Burada bir evim var artık.
Sağ ol. Sen de Adana Kozan benim.
Allah razı olsun abi. Allah güle güle binmeyi nasip etsin. Sağ olasın. Bugüne fırsat vermeye başladık. Uğur Oto'dan merhabalar arkadaşlar.
Evet Uğur Usta.
Türkiye'nin her yerine araç satışlarımız devam ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu aracı internette paylaşmıştık fırsat aracı diyerekten. Bizleri Adana'nın Kozan ilçesinden takip ediyormuş. İsim neydi kardeşim? Batuhan kardeşime iki yüz yirmi dizel aracımız, otomatik vites doksan yedi model aracımız hayırlı olsun. Allah güle güle binmeyi nasip etsin. Ticaretinizi nasıl buldun kardeşim?
Aynen.
Süper. Allah razı olsun. Burada bir evim var artık.
Sağ ol. Sen de Adana Kozan benim.
Allah razı olsun abi. Allah güle güle binmeyi nasip etsin. Sağ olasın. Yolumuz açık olsun.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun.